Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber P U B G oynuyoruz. Yanımda Alperen var. Hoş geldin Alperen.
Hoş bulduk.
Birinci oluyoruz mu?
İnşallah. Az önce ikinci olduk. Benim kanala atılacak video.
Evet. Evet, görebilirsiniz. Dünyanın golsuzluğunu yaptık.
Çok moralim bozuldu ya. Abi valla yılın golsüzü olarak atacağım ben o videoyu.
Olabilir.
Anasını satayım, adam ikimiz de
<laughs> İçimizden geçti.
toplattı valla.
Bak, diye bir ses. Olmazsa olmazımız.
Mesaj.
Mesaj. Atla.
Atladım.
Hadi be, bir birinci olalım.
İnşallah.
Evet, birinci oluyoruz ve alıp gidiyoruz buradan. Stadyum.
<laughs>
Neden? Oralar güzeldir.
Sıkıntı kardeş. Bir de ben şu an dıkınıyorum.
<laughs> Hayvan.
<laughs> Kardeşim boğaz her şeyden önemli.
Şu mesaj bildirim seni de kapat be.
<laughs>
Löpçük Alperen iki.
Kırmızı binada la la la. Aşağı iniyordum.
Tamam, videonun ismi Löpçük Alperen iki iş başında. Alperen <laughs> Alperen löpçükleniyor.
Bok bu. <laughs>
Ne bak, çıktı videonun ismi. Alperen löpçükleniyor.
Abi löpçük kullanma artık. Bıktım ya.
Kullanma ya.
Löpçüklenme o zaman sen de.
Kardeşim yemek yemek bir sanattır.
Bak.
Bu sanatı en iyi de biz yerine getiriyoruz ha.
<laughs> Hem ot hem yiyoruz.
<laughs>
Hem oyun oynuyoruz. Hem konuşuyoruz.
Ben bırakmam oğlum yemek yemeyi oyunda. Çok güzel oluyor biliyor musun?
Löpçük Alperen iki iş başında. Buraya niye bu kadar az adam indi la? Ya bir tırsmadım değil.
Fırtına öncesi sessizlik.
Bak sıkıyorlar. Sık baba.
Allah Allah yandım.
Kaç tane alıyorsun? Abla.
<laughs>
Hı.
Yavaşla kaç tane alıyor. Sen mi sıktın?
Yanlışlıkla belki.
Elini ayarına bir fo.
Tamam, Necmi? İrfan mıydı?
Hmm.
Burnum kaşınıyor.
Allah Allah Allah.
Evet, alalala diye sesler duyduk.
Yanıyor oraya.
Ben karşı sarı binadayım.
Evet, evet, evet. A K, A K.
Ha?
Dilem kaşında.
<laughs> P U B G'nin ortasında dili kaşınmayan da kendine bir...
Oyuncu demesin ya.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun? Ben sarı binalara geçtim. Orayı lootluyorum.
Oğlum ben burada hem mesaj yazıyorum
Hem dıkınıyor hem oyun oynuyor.
hem de oyun oynuyorum. Böyle bir şey yapabilen varsa buyursun gelsin yani.
Yani onu senden bak. Bak.
Bak. Gördün mü?
Gördüm. Sesi geliyor.
Vak dedi yine.
Sağ olasın. Adam gördüm.
Kafretmesin. Nerede?
Orada.
Lan o adam mı lan? O adam mı?
Evet.
Ağzım yanıyor. Nerede ki?
Gel rushlayalım adamı.
Nerede ki abi araba?
Ona rushlamayalım.
Adam nerede ama?
Rushlamayalım.
Lan lan kaç! Raşlama raşlama! <laughs> Ah! Lan nereden yiyor?
Buna başka bir adam da sıkıyordu. Bilmiyorum. Şu kırmızı bak, mavi binalara gel. Şuraya gelelim.
Oğlum buraya gel, buraya gel. Açıktasın. Mavi bir şu karşıdan var ya. Anasını satayım, dışarıya bir adım attık.
Gel. <laughs> Adamlar gidiyordu az kalsın.
Oğlum var ya. Yemin ediyorum az önce geri dönmeseydin içinden geçerler daha.
Hmm. Mermi var mı sende yedi altmış iki?
Ee, elli dokuz tane var ve mutant oynuyorum.
Hevele hevele.
Sence yeter mi?
Ben de A K oynuyorum da ondan teklimde.
beş elli altılık silah geçebiliyorsan geç, sana atayım hemen beş elli altı fazlalığım var.
beş elli altı. Anam anam anam.
Of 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 of. Bas bas bas.
Ne sıkıyorsun be? Adam geliyor galiba.
Gördüm.
İndir.
Göremedim. Yanlış görmüşsün. Gel lan.
Altıma sıçtım lan, ne yapıyorsun? Adamı gördüm.
Kanka yedi altmış iki var, alsana. Öyle artık lan. Kardeş. Kardeş. otuz tane de beş elli altı attım.
beş elli altı var bende.
Al sen yine de ya.
Hani beni mi korusaydın keşke.
Lazım olur, genç adamsın. <laughs>
Sen sanki değilsin. Sen yaşlısın.
Ee, kardeş şurada sağlık çantası var. İşimize dehşet yar- yarar ama canım oyuncular izin vermiyor ki alalım. Aha. Holo aldın mı lolo? Neredesin lan?
Cem sen buradayım.
Gel.
Buradayım.
Gidelim mi?
Buradayız.
Şuraya.
Yok. Biz buradayız.
Biz burada, biz burada.
Biz burada.
<laughs>
<laughs>
Ben Wider.
Bir mermi yiyecek şimdi arkadan löpçük löpçük löpçük. Ha altı x.
Löpçük lafını sana bıraktırtmamız lazım.
Hep senin yüzünden.
Löpçük demeyi acilen bırakmalısın.
Kamu spotu hemen. Gir araya.
<laughs> Sus lan, ağzım yanıyor.
Ağzı yanan Alperen'in acı sonu. Tamam. Videonun ismi Ağzı yanan Alperen'in acı sonu.
Ah, senin de videonun ismini şimdi. Aha.
Adam gördüm de ondan. Of.
Ağzına sıçtı lan.
Var ya videodan görürsün üç dört mermi attım adama gitmedi mermi.
Neyse hayırlı uğurlu olsun. Video çıkmıyor.
Yok çıkar çıkar.
<laughs> Adamlar bizi buradan çıkartmaz. Kanka ayıp olur diye.
Bomba.
Anam! Lan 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 kaç kaç kaç.
Tam kaçtım. Adamlar altta.
İpnelere bak.
Gelecekler yani. Haberin olsun.
Kaç.
Adamlar gelecek diyorum, sen kaç diyor.
Gelsin. Sen arkana bakar ol oğlum. Ben burayı alarm gibi öterim de. Dikkat et. Öttürürler vallahi. Aha.
Lan nasıl öttürürlerdi?
Yedim. Yedim. Bir tanesini yedim. Dikkat.
Ee, canı çok az öbürünün. Helal.
Ağzına sıçtım. Kardeşim videomda birazcık küfür ettim.
Usta.
Özür dilerim gençler.
Aramaz. Beni bir görsen direkt ikiye bastım ya. Korkudan A K'ye çektim.
<laughs> Bu ipneler babadan olan nesil herhalde. Puh.
Puh.
Molotof alalım. üç seviye çanta var kardeşim.
Amanın. Alırım.
yirmi dört M yirmi dört var. Alıyorum ben. Lazım mı sana?
Ee, karla takas.
Al lan, ben mutant oynuyorum anasını satayım hadi.
Kar var elimde, istersen atayım.
Ah M yirmi dört.
İyi hadi.
At lan hadi lan.
Hadi la M yirmi dört oyna, ben kar oynayacağım. Hadi bugün de kar oynayayım.
Hadi la bak la bak herife bak herife. Herif.
Karda biraz daha iyi oynuyorum da.
Yalnız bir sesler duyuyorum. üç seviye çantan var mı kardeşim senin?
Alacağım, bekle bir kit basayım. Ha, sal üç level çanta. iki level onu da alırım.
Ee, yirmi tanesini de atıyorum abi.
Bunu da alırım.
Ee, dikey ön kabza affetmem.
İkisimiz var zaten.
Bozar mı sandın acılar?
Bence bozar, hadi gidelim.
Ee, <laughs> kardeş susturucu yok.
Kardeş ne derler bilirsin.
Tamam sus, devamını <laughs> getirmesen iyi olur.
Kardeş.
Bilader. Altan.
Birader sen hayırdır? Altan bunlar sikik Altan.
<laughs> Adam görebiliyor musun?
Ben arabaya gidiyorum.
Oo.
Ben alana gidiyorum daha doğrusu.
Adamlar benim içimden geçmiş ya. Kanka sen oradaki dört tane kitin hepsini de aldın mı?
<laughs> Evet.
Aç köpek. <laughs>
Ne yapayım lan, bir tane kitim vardı.
Ben bir de buradan hap basayım abi.
Altan, Altan bunlar bizi karısı yapacak Altan.
<laughs> Yapıştır.
E, yapıştır hadi gidelim.
Kesecek adam yok mu ya?
Biz bir alana gidelim de keseceği ben sana gösteririm. Gelsene.
Aa, alanda değilmişiz.
Orada ne yapıyorsun sen?
Aa. Oğlum.
Benim.
Oğlum. Yavrum evladım.
Yavrum efendim. Ne yapıyorsun sen?
Kaldığım yere bakar mısın? Kaldığım yere bir bak.
Ben orayı biliyorum. Ne orada ben de kalıyorum. Atla gidiyoruz.
Aa! Hop aslan parçası eziyordun.
Ezil köpek. Aa, M dört nesi güzelmiş. Sıkma be.
Ne kadar güzel ritimli ritimli sıktı.
<laughs> Ben niye alana gitmiyorum ki?
Ee, yalnız loot yapabileceğimiz bir yere git ki ağzımıza etmesinler abi.
Mantıklıydı.
He, mesela sağ tarafa gidebilirsin.
Ama alanda değil.
Şartıyla tabii ki. Aa, alanda değilmiş. Ha.
Aa, dişim yok.
Alan gelene kadar aslında. Hop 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 hemşerim hop.
Ne hop.
Allah seni kahretmesin.
Diye içimden ne güzel sürüyorum diyordum derdemez de yani.
İşte bunun olacağını bildiğin için dışından söylemiyorsun değil mi?
Hı hı.
At artık şu alanı be.
Hadi be.
Aga şuraya çok da yukarıya. Tamam. Tamam. Tamam abi. Abi tamam. Abi.
Kalktır arabayı, git bir araba. Ha tamam çıkarttım.
<laughs> Kuzum şuna bir el at. Araba ses. Lan araba gidiyor.
Haberim var, ben bıraktım gittik oraya diye.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Çıldıracağım. Adam mı gördün?
Yeme Allah rızası için ya.
Gördüm.
Bir kere de ben yiyeyim ya. Ho man.
Bakayım. M yirmi dört kullandıktan sonra lütfen kar kullanmayın.
<laughs> Geçen de C S'den sonra P U B G girmeyin diyordum.
Doğru. Baba vuramıyorum adamı. Alperen'in videoda kaç kaç kişiydim lan? altı kişiydim. altı altı.
Oğlum nasıl ölmüyor lan bu? Adamdaki şeye bakar mısın şansa?
Hı?
Alan geldi adamın ağzının ortasında durdu lan.
Şunu bir değiştirerek gel ya.
Gel şu M yirmi dörtleri değiştirek.
Aa, alan yine bizde.
M yirmi dörtleri değiştirek mi?
Hmm.
Hmm, hadi.
Hadi ya ben bu sefer kar oynayacağım.
Tamam lan hadi. Köpek. Gidiyorum ben. Sal arabamı bana. Sal.
Atla canım atla.
Sal lan.
Ee, nereye gidek?
Buraya.
Atla.
Ben bindim ki.
Aa binmiş lan. Adam arkaya geçmiş, göremiyorum bir saniye. İşaret attığım yere gidek mi?
İşte. Ben de oraya diyorum ki tam önümüz.
Yolumuzu bulak.
Hadi be bir birinci olalım.
Aa biz birinciliğini oynuyoruz değil mi?
Hmm.
Oğlum elin başında deseydin ya anasını satayım. Yapma. Tıkınmazdım.
Seni bir dıkınırım, tamam mı?
Gerçi iyi, enerjim yerine geldi. Ne burada mı duralım ileri? Adam inmiş bile lan.
Yok canım ne inmez. Sen karışmayayım artık, ne yapıyorsan yap.
Yok kardeş, arabanın e, tekerleri hoşuma gitme. Yaptı donas.
Ölme de. Tamam mı? Ölme de. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ölme ha.
Pis ederim ha.
Aha.
üç, altı, dokuz, on iki tane yüz yirmi hatta.
Ömer el bizde.
Yani niye lan? Aa, YouTuber var. YouTube Plus YouTuber var.
Ney? Bizde YouTuber'ık.
üç, altı, dokuz, on iki, on beş, yüz elli.
Ömer inşallah ölmem.
Ne yapıyorsun? Motor buldu kesin. Kesin. Kesin motor buldu. Değil mi kardeşim?
Evet. Şu arabanın tekerine sıkmam lazım.
Değil mi?
Lan oğlum adam geliyor sanıyor. Beni adam sanıyor.
Hı? Değil mi?
Neredesin la, bir ezeyim seni.
Gel ben evet.
Yılan gibiyim. Sıkma sakın.
Gel gel. Hadi gidelim. Motor bana mı sal sanki?
Ah!
Hı?
Şuraya inelim mi?
İnelim.
Ananı sikeyim. <laughs>
<laughs> Hey.
Yapıştır. Yalnız bura çok sıkıntı be.
Bana kask lazım. Bir level buldum. üç level çantam bıraktım. Bırakmamışım, tamam.
Aha da iki seviye. Aa, pusu atak mı lan?
Hadi atalım. Çatısına çıkalım buranın. Ha adam.
Çatıya değil de şuraya çıkalım. Nerede?
Arka tarafta.
Aley. Erkan. Öl artık ama.
Öyle şükür ya.
Holoyla hiç sıkamıyorum ben burada uzaklara ya.
Onu bana sal, kafasına sıkacağım ben onu.
Sıkayım mı? Sıkayım mı? Sıkayım mı?
Yo, o benim.
Öldüremedi ama.
Yemiyor ki karda.
Ee, az önce sanırsam bize sıktılar. Ee, kardeşim sen kar mı oynuyorsun?
Ne güzel. Heh. Oynayabilirsem.
Şöyle bir anlaşma yapalım. Bana mutant bul. Aa bulmuşum lan, gel lan gel.
Hmm.
Gel fakir gel.
Sana mutant bulayım.
Gel lan gel şuraya gel. Al sana M yirmi dört.
Bekle, mermi alıyorum.
Koşarak geliyor adam. <laughs>
Hani geldim yanındayım, ışınlanmayı falan buldum.
Gir işte kardeş.
Daha bir kilim var ya.
Ee, bana uzatılmış e, şarjör bulabilirsen
Cargür. Ha.
çok kıymete binersin ha.
Adam da vardı, öldürdüğün adamda.
Var mıydı?
Ha. Ben aldım bir attım.
Gittin de almadın mı?
Ben de vardı almadım.
Allah'ım.
Allah'ım Allah'ım. Bayılıyorum buna.
Lan oğlum.
Be. Bu M yirmi dörde bayılıyorum be.
Ee, başka ben ne alacaktım lan?
Silah.
Bir an benim videomda sandım ha kendimi. Adrenalin lazım mı?
Adrenalin lazım değil. Abi hiç
O araba kime çıkıyor? Bana çıkmıyor. <laughs>
diyemiyorum abi desem.
Yeter. Piç.
Ay. Ha, molotof var. Niye almadın lan push molotofu?
Var oğlum molotofun.
Ben iki tane üç tane ile geziyordum bir arada. Bir ara.
<laughs>
İyi işe yarıyor la.
Bu araba kime çıkıyor?
Sana çıksın emin bir sus da.
<laughs> Aa, aa, elim ayağıma do-
<laughs> Altı.
Abi tepenin arkasından birden ağaç çık gözüktü biliyor musun?
Ee,
Aha dedim adam.
adam mısın lan sen?
Abi susturucu da bana ol artık be. Adamın üç seviye kaskı varmış, içinden geçmişiz yalnız.
Biliyordum üç level olduğunu.
<laughs>
Ben ilk E S onu attım lan.
İyi bok yedin. Bir de söylüyor ya.
<laughs> İlk E S bendim yani. Hadi gidelim. Evet şimdi arkadaşlar nasıl güzel motor kullandığımı görecekler benim. Hadi gidelim. Adam mı? Hani?
Oha! <laughs> Motor taklattı lan.
<laughs>
Kill çaldırmam.
Hadi gidelim.
Arkaya geçer misin?
Hayır atla.
Oğlum vallahi korkuyorum ben senin.
Hadi hadi hadi. Gidiyoruz.
Dur bakayım adam var mı?
Gidiyoruz hadi.
Abi sen insan gibi sürmüyorsun ya.
Ben kim?
Sen. He sen.
Alakası yok.
Ne oldu? Ne olacak?
Gel bak bakayım nasıl iyi sürüyor.
Hayır nedir yani?
<laughs>
He?
Şöyle biraz geniş alan.
Molotof atayım mı? Molotof atayım mı?
Molotov mu at? At.
Yalnız e, birazdan alan iyice küçüldüğünde motoru bana sal.
Motorla oynamayacağız ki.
Oynarız biz oynarız. Motoru ben alan küçükken iyi kaçırırım.
Sonra H S I yok.
Kardeş video şu anda çoktan çıktı. Bu saatten sonra dikkatli git. E, son yirmi bir kişi.
Bu el bizim birinci olacağız.
Bu el bizde abi.
Dede ve hiçbir zaman birinci olamadılar.
<laughs>
Biliyorum ben ya.
Oğlum videoda da video dışında oynadığımız gibi.
Ne?
Videoda da video dışında oynadığımız gibi tek.
Adam.
Hani lan? Oğlum! Ara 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 ara. Üf, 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 üf. Ömer sakın çarpma bir yere. Ömer! Ömer! Öleceğim ben öleceğim ben öleceğim ben öleceğim.
Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin.
Abi çabuk bir yere zikzak çiz zikzak çiz. Sabit gitme zikzak çiz.
Çiziyorum.
Aa, göm kendini.
Bekle şurayı.
Yapış. Tamam dur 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 dur. Of. Abi.
<laughs> Adam nereye çıkmış biliyor musun? O çıkılmayan kaya vardı ya.
Yemin et.
Adam yemin ediyorum onun üstünde. Ama ne güzel kaçtım lan. Apo.
Öf.
Biz
Abi ben dalağımı böbreğimi yolda bıraktım. Yemin ediyorum böyle bir kork-
hadi gidiyoruz. Hadi alana.
Abi. Biz o spy var ya almamız lazım orada.
Yürü gidiyoruz. Gel atla. Gitme, uzaklaşma.
Abi bir dakika bir etrafı keseyim adam falan varsa ona göre gidelim.
Atla atla.
Yapış. O adamın nerede olduğunu hatırlıyor musun? Tam olarak. Aha gördü.
Evet.
Şu tepede.
Şu karşı tepe var ya. üç otuz beşteki.
Tamam.
Onun tepesinde işte.
Aga ne yapıyoruz biliyor musun? Sen şimdi git bir, bu yolu takip et biraz. Onun karşısındaki kayaya, kayanın oraya gidelim mi?
Sonra ölelim orada.
Ne yapalım?
Ölmeyelim.
Sola dön. Aha motor. Dur.
Alacaksın mı? Bence hiç al ya da al.
Alayım alayım. Alayım ben senin arkanda tedirgin oluyorum. Kanka yalnız bana eee, şeyim yok.
Ha. Neyim?
Setlerim yok ya.
Benim de yok ki. Gel bak.
Çift motor. İçimden de geçti abi. Çift motor bulsak dedim anasını satayım.
Şuraya doğru gidelim.
Hemen arkandayım.
Ölme ihtimalimiz çok yüksek ha.
Solundayım.
Ananı avradını.
Bomba bak.
Ömer adamı görürsen hiç durma.
Birbirimizi. Adamı gördüm.
Adam! La!
<laughs>
Durma. Öldün mü?
Yanıyorum mu? Yok, yanıyorum ben şu an. Bir adam daha gördüm aşağıda.
Dur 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 ben ona. Kanka dalayım mı ben buna?
Motormuş lan.
Şş.
Ne? Dalma lan, çok uzaktayız birbirimizden.
Ben bunu. Oo! Ömer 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 durma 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 bas.
Gel gel.
Bas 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 adamı gördüm galiba. Abi bas Ömer bas.
Bekle. Kaç sen kaç. Motor alayım, ben de kaçıyorum.
Ömer şu uzaktakine dalayım mı ben? Dalıyorum.
Yok adam değil lan o. Motor.
Oturmuş.
<laughs>
Anam alana girdim. Abi. Aa, kaldım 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 kaldım.
Ben kaçtım.
Yapma. Gel buraya gel buraya gel buraya gel. Şş.
Ne gel bura güzel. Ben seni burada bekliyorum.
Ee, bizim alana girmemiz lazım. Çok iyi bok yedik. Salak gibi atladık buraya.
Nereye gidiyorum? Aha adam gördüm. Bir tane yedim.
Senin orada yukarıda adam olma.
Bir tane daha yedi. Şunu vur.
Hani?
Yatıyor yerde.
İşaret atsan aslında.
Kırkta la kırkta öldü tamam.
Abi adam gördüğün zaman işaret at usta.
Okey okey. La zaten bottu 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 onun için.
Yoksa görmüyorum.
Yürü gidelim, atla motorlara. Atla, ben gidiyorum.
Ömer şurada adam mı ölmüş?
Bana ne adamın ölüsünden dirisinden, ben gidiyorum.
Aha Ömer.
Kaç. Allah belanı vermesin. Apo yürü.
Kardeş. Oo.
Geliyorum. Bence gidelim.
Gelme gelme gelme. Gelme git.
<laughs> Gel bakayım.
Ben görmüyorlar görmüyorlar. Bas. Adamlar sana bakıyordu. Sıkınca dikkat et.
Son on dokuz kişi kalmış. Biz hala motorlarla gezme peşindeyiz, biliyorsun değil mi?
Ne güzel. <laughs>
Ne ne güzel. Hop şurada duralım. Hop. Ana ne, ne güzel durdum lan ben. Anam adam adam. H S attım.
Nerede nerede?
H S attım orada. Yedim.
Ölmedin değil mi?
Yedim yedim yok. Sprey direkt H S attım.
Altıma sıçtım abi.
Kitin yoksa al bak.
Ömer kitim var da e, sağlık çantasını al alamıyorum ben.
Ben sağlık çantasını mı? Ben de alamam ki büyük bir ihtimal. Bakayım. Evet.
Abi kaskım kötü ya. Ömer geliyor. Şuradalar abi.
Koru beni, kit basıyorum.
Şurada bak.
Koru beni, kit basıyorum.
Sıkıyorum ben. Bir seviye yelekle geliyor.
Okey.
Amına kodumun. İki kişi geliyor.
Okey. Bekle, enerji atıyorum.
Yedim.
Geliyorum.
Sen de gidiyorsun.
Kaç. Kaç.
Hadi eyvallah.
Helal.
Of. Kardeş. Çok açıktayız.
Uf uf.
Kaç.
Kaç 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 kaç.
Motora atla istersen.
Yok gerek yok ya. Burası sağlam bence.
Ne olur ne olmaz abi.
Ben burada kit basıyorum. Yani adamlar alana gelecek.
Ayağımızın altında bir tane motor lazım. Aha gördüm.
Nerede? İşaret at.
Şurada. İki kişi.
Evlerde mi? Evlerde mi?
Ananın. Oo. A- ağacın orada. A- yere çök, yere çök. Yiyeceksin.
Adamı gördüm.
Ömer yiyeceğim bak, dikkat et. Ananın avradını. Uf. Setim kalmadı abi. Ben bittim.
Nasıl bittin?
Benim set met kalmadı. Yediğimiz adam nerede?
Arkada biraz.
Bir motoru burada bırakıyorum ya.
Bırak bırak. O arkadan da mı sıkıyor lan bunlar?
Allah'tan seti varmış sıkanın ya. Ömer arkada da var.
Geldim.
Ömer çok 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 kaç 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 kaç.
Nerede, nerede adam?
Y- yere çök, yere çök.
Gördüm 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 gördüm.
Dikkat et. Karşıda var. Soldaki bende.
İndir sağdaki de var.
Alamadım. Sağdaki çok açık. Sağdakini yedim.
Bayılttık bayılttık. Ye onu direkt.
Dur dur dur.
T S attım, onun bir mermilik canı var bu. Helal.
Soldaki arabanın arkasında.
Arabanın arkada gözüküyor ayağı.
Ayağından yedi.
Okey, ben onunla bomba fırlatıyorum.
Ananın avradını.
A V M mi varmış, gel.
Oo. Adam A V M sıkmış.
Öldürdüm.
Adamsın. Abi hadi bir birinci olalım artık be.
F. Kaçalım motor atlayıp.
Kanka şu, e, kaçalım ben.
Adamdan S H iki S H S H iki al.
Anladım anladım. Niye çantası? Nerede? Aha.
Öldürdüm. Allah.
Kanka dikkat et. Ee, senin motor orada hazırda duruyor. Tamam.
Tamam ben gel motor alıp geliyorum. Sen kitini bas.
Bas. Abi sen o motoru düşürme bak. Çok sıkıntı çekeriz.
Motor hazırda.
Ben kendi motorumu atlayayım mı?
Diyor bunu atla. Oğlum alana gideceğiz zaten, bir şey yapmayacağız, atla.
Yapış yapış yapış.
A V M alsam mı ki ya da almayacağım ya. Hiç o riske giremem.
Alma alma. Adam A V M ile kafama attı bana. Ona videoda bakacağım da.
Dur, in in in.
La, oğlum şunu bir kere düzgün sür Allah rızası için.
Dedim ya in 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 diye. Gel.
Ee, adam şey alan.
Alan içindeydi oğlum, gel. Koşarak gel.
Motor.
Boş ver.
Anam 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 alan gelmiş. Abi motoru niye alanda bıraktık?
Bence gel anam.
Pişman olacağımızı biliyorsun değil mi motoru?
Bence olmayacağız.
Ananı avradını nereden yiyorum?
Gel gel.
Aha gördüm.
Nerede? Evde.
Aa değilmiş lan.
Evet, evin oradalar.
Evde.
Abi ben anlamıyorum nasıl yemiyorlar. Ömer gel gel. Çukura gir.
Bayıldım. Bayıldım bayıldım.
Bayıldın ya.
Adam H S attı direkt. Aa, ölüyorum ben. Ölüyorum ben, öldüm öldüm öldüm.
Dur.
Benim şeyim yok yani, kurtarışım.
Yeme.
Ölüyorum ölüyorum öldüm.
Aa! Aa!
Neyse. Devam.
Nasıl?
Evet seni izliyoruz Alperen. Sendeyiz.
Bak şimdi hayatlarının şokunu yaşatayım mı onlara?
Koşarak git buradan aşağı doğru.
İpneler sizi. Abi alan çok açık ya. Alan açık olmasa.
Güzel olurdu da alan açık.
Hmm. Şimdi bu kardeşlere
Orada mı? Değiller. Aa, o tarafa gördün. Bak orada kafayı gösterdi. Sen bu silahla nasıl oynuyorsun ya? Ben töbe oynayamıyorum.
ses verdik amına koyayım.
Bence onlar başkasıyla çatışırken koş. Koş.
Gördü.
Alana gireceksin her türlü. Ya, alan geliyor, koş. Silahını çek koş. Hı, yapış adamlara doğru, adamlara doğru. Basıyor Alperen, Alperen.
Abi o kadar sıkıntılı bir bölgedeyim ki şu an.
Hmm.
Götüm var ya.
Puçuk puçuk.
Yusuf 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 şu an.
Adamlar.
Ana! Ya yok abim yok, öyle bir şey yok.
Onlar savaşıyor şu an.
Amına koduklarım sizi.
Oradakilerle savaşıyorlar şu an.
Arkalayayım mı?
Yapabiliyorsan çok iyi yapardın.
Adamları göremiyorum desem.
Ben de göremiyorum.
Ananız altıma sıçtım.
Hadi hadi. Adam lan. Sık.
C.
Öldür öldür. Kaç. Kaç adam vardı neyse.
Yedin mi arkadaşını?
<laughs> Yedi. İkinci olduk.
Oğlum yedin mi lan? Ee?
Aa, bu son adammış.
Ah.
Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar.
Abi mesaj geldi, altıma sıçtım.
İkinci olmak da varmış. İki sefer.
Of.
Bugünlük bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Ya kardeşim.